Değerli dostlar, Dersim'de Kemerê Areyé yani Değirmen Taşı denen bölgedeyiz. Burada Dersim katliamı soykırımı esnasında üç yüz otuz üç insan mitralyözle taranarak kayalardan aşağıya Munzur suyuna atılmış. Ee, üç yüz otuz üç rakamını nereden biliyoruz? Çünkü kurtulan üç tane tanık var. Ee, üç tanık kadın kurtulunca burada nasıl katliam yapıldığını anlatıyorlar. Ee, kitle sıraya dizilmiş, kendilerine e, kimlik verileceği, kendilerinin ihtiyaçlarının karşılanacağı söylenip buraya getirilmiş ve bu e, yüksek kayalıklardan mitralyözlerle taranarak e, aşağıya e, düşmüş ve Munzur suyuna kanları ve cesetleri karışıp akmışlar. E, Munzur'un, e, Dersim'in hemen her yerinde bin dokuz yüz otuz yedi otuz sekizde soykırım esnasında Tedip Tenkil Tehcir Harekatı esnasında e, katliam yapıldı. E, biz bugün e, dört Mayıs bin dokuz yüz otuz yedi e, Bakanlar Kurulu ve Cumhurbaşkanı'nın onayıyla başlatılan askeri harekat nedeniyle buradayız. Bu kayalara geldik. Bu kayalardan e, katledilerek aşağıya atılan ve turna donuna girerek uçan e, kadınlara saygının bir gereği olarak e, geldik burada. Programımızı yaptık. E, sevgili canları andık. Şimdi buradan ayrılıyoruz. Bir kere daha burada ve Dersim'in her yerinde katledilen e, insanları Pir Seyit Rıza ve Alişer Zarife Ana ve nice insanlarımız adına sevgi ve saygıyla anıyor. Önlerinde eğiliyoruz.